Aa, Örümcek Abi video atmıştı. Videosunu beğeneyim. Duy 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 duy. Bir de kanalına abone olayım. Abone abone abone. Şimdi. Evet, bir de çana tıklayayım da hemen yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Zöhre Mikailova'nın dediği gibi abi hızlı sularla meteor parkurunda yarışsın demiş. Bugün de karşınızda hızlı sularımız var ve bunlarla meteor parkuruna geldik. Uzun zamandır meteor parkuruna gelmemiştik. Bugün iyi oldu. Burada Alfa Romeo'nun Stelvio modeli var. Çok yeni bir araba ve çok hızlı bir araba. Burada Tesla Model X var. Muhteşem bir araba. Porsche Macan Turbo'yu görüyorsunuz Baldi'nin. Burada Jaguar F-Pace var. BMW X6 en favorilerimden ve Mercedes GLC. Gördüğünüz gibi hepsi hızlı, hepsi su. Kaptan dostum başlayalım hadi bakalım. Hemen arabana biniyorsun. Meteor parkurunu özlediniz mi arkadaşlar? Favori arabanızı hemen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Meteor parkurunda bugün hızlı sularla yarışacağız. Bakalım neler olacak. Şu an için herhangi bir meteor görmüyorum. Umarım favori arabanız parkuru bitirir bu arada. Şimdi bakıyorum meteorlar nerede abi? Nerede kaptan meteorlar? Örümcek abi soldan geliyor bir tane. Allah dur ya, kafamı karıştırdın ya. Her taraftan meteor yağıyor baksana. Allah spin attık. Dur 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 dur, hemen dönmem lazım. Çabuk dön çabuk dön, bas bas. Allah kapı gitti. Abi kapı gitti, daha şimdiden kapıları gitti arabanın. Oha bagaj gitti, diğer kapılar da gitti. Arabanın tek kaputu kaldı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Abi ne kadar meteor yağıyor böyle, yok artık. Bir çoğalmış meteorlar sanki, böyle değil de eskiden. Çok fazla yağıyor. Vay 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 vay, önüne bak. Çok iyi. Abi araç eğer giderse var ya helal olsun. Bu araba nasıl bitirecek parkuru bilmiyorum. Çünkü her tarafı gitti. Nasıl gidecek bu sonuna kadar? Şu an için... Dur. Vallahi kurtardı. Dur dur dur. <laughs> Çok iyi. Dur. Abi düşme aşağı. Çok güzel. Abi nasıl kurtardı orada? Ya yapma bunu. Yapma bunu. Hemen toparlaması lazım üstümüze kaya düşmeden. Meteor düşmeden toparla. Çabuk. Abi hadi hızlı ol biraz. Abi bu nasıl bir meteor yağmuru? Çok fazla ya. Bir tane daha geldi. Çok güzel. Araba var ya haşat oldu. Bu araba hayatta parkuru bitiremez. Ben size söyleyeyim. Bu araba nasıl bitirecek parkuru derken meteor kafamıza düştü. Kaptan. Kaptan arabadan insene kaptan. Aferin. Abi bu nasıl bir şeydi böyle? Oh düştü kaptan gene. Ya inanılmaz bir meteor yağdı. Çok fazla yağdı. Baksanıza taş düştü buraya, meteor taşı. Abi böyle bir şey yok. Maalesef Mercedes GLC ve kaptan diskalifiye oldu. Bugün gerçekten zorlu bir parkurdayız. Meteor yağmuru devam ediyor arkadaşlar. Örümceği izleyeceğiz. Tesla Model X P90 modeli gerçekten çok çok hızlı bir elektrikli araba Tesla'nın biliyorsunuz. Ve gerçekten performansları çok yüksek arkadaşlar. İyi kaçabileceğini düşünüyorum bugün. Şimdi meteorlara bakıyorum. Henüz meteor düşüyor mu? Ha geliyor. Karşıdan geliyor. İnşallah kafamıza düşmez. Allah kurtardık. Dön. Abi ne oldu arabaya? Bir şeyler oldu baksanıza. O ne oldu öyle? <laughs> Arabayı görüyor musunuz? Yanlardan bir şey çıktı.
<laughs> Çok komik o ne öyle ya. Neyse. Arabanın içinde araba çıktı. Abi ne oluyor böyle? Meteor kafayı getirttirdi bize. Şuna bakın. Vay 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 vay. Adam kanat taktı resmen Tesla. <laughs> Kanat taktı Tesla, şu an gidiyor. Şu an için bir sıkıntı yok. Tabi patladı sağa sola ama kaçmaya devam ediyor. İnşallah başarılı olur. Dikkat. Abi yapma bunu. Yapma bunu abi, ne yapıyorsun ya? Ya güzelim şeyi bitirdin ya. Ya çok güzel gidiyordu. Diskalifiye oldu arkadaşlar. Çok saçmaladı. Orada spin attı, aşağı düştü ya. Çok güzel gidiyordu aslında. Başarabilirdi. Maalesef Tesla Model X ve Örümcek de başarısız. Ne olacak bugün? Yani 2'de 0. Kimse başarılı olamıyor. 4 araba kaldı. X6'yı izleyeceğiz şimdi. Belki de benim en güvendiğim arabalardan bir tanesi X6. Yani bugünkü hızlı SUV'lar arasındaki başarabileceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şu an çok hızlı bir çıkış yaptı. Zaten hızlı gidiyor. Dön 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 dön, iyi döndü. Bak henüz hasar almadık. Aman. Derken abi ne oldu? Arkadaşlar çok büyük sıkıntı var. Demir adam. Tamam demirdensin, bir şey olmaz ama istersen in aşağı. <laughs> İçinde oturuyor. Ne olacak bu şekilde? 3'te 0 arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bakın daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. 3 kişinin 3'ü de diskalifiye oldu. İlk başlarken. 4. geliyor. Batman. Jaguar F-Pace'i kullanacak. Normalde Jaguar F-Pace'i genelde Recep abi turuncu rengiyle kullanıyor biliyorsunuz. Bugün Batman'e denk geldi. Çok güzel bir araba. Hızlı bir araba gerçekten. Yani bugün bilmiyorum arkadaşlar. 3'te 0 hızlı SUV'lar. Yani favori arabanızı çok iyi seçin. Belki bir kişi anca bitirecek bu parkuru gibi gözüküyor. Bayağı zorlanıyorlar çünkü. Batman izliyoruz. Abi Batman arabayı şimdiden mahvettin ya. Kapısını mapısını camını falan kırdın. Bakın burada bekliyor demir adam. Çok kötü oldu. Şu an için Jaguar F-Pace izliyorsunuz arkadaşlar. Henüz bir büyük çapta bir hasar gözükmüyor arabamızda. Hızlı SUV'umuzda, Jaguar'da. Abi ne kadar meteor yağıyor böyle ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten çok fazla yağıyor meteor bugün. Şanssız gün hızlı SUV'lar için. Ama inşallah ben bugün bir tanesi bari bitirse mutlu olurum arkadaşlar. Kapı gitti iki tane. İki kapı gitti. Dikkat etmesi lazım. Bir atlayış geldi. Bakıyorum çok iyi. Devam. Hadi hadi, olacak mı ya? Vallahi olacak gibi ha. Yani en az hasarla gelen Jaguar F-Pace oldu buraya kadar. Diğerleri bayağı hasar almıştı. Hadi dikkat et. Yok artık. Resmen hedef aldı gibi ya. Direkt kafamızı indirdi kocaman taşı. Abi ne oluyor böyle bugün? 4 arabada gitti resmen. Yani 4'te 0 yaptık ya. Vay be. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Gerçekten ilk defa böyle bir şey görüyorum. Batman de diskalifiye oldu. 5. arabamız. Recep abim yok. Recep abi gelmesin ya. Recep abi gelmiş. Recep abi seni sona alacaktım ben ya. Lan oğlum. Lan herkes diskalifiye oluyor ya. Bari ben bitireyim de birazcık mutlu ol diye geldim. Recep abi vallahi inşallah ya.
Alfa Romeo Stelvio arkadaşlar. Bu arabamız gerçekten çok güzel. Biraz SUV için küçük bir araba farkındayım. Ama çok güzel bir tasarımı var. Çok güzel duruyor. Büyük hatchback araba gibi bir şey yani biraz. SUV'dan biraz daha küçük diyebilirim. Bakalım performansı nasıl olacak Alfa Romeo Stelvio'nun. Recep abiye güveniyorum tabii ki. Bitirebileceğine inanıyorum Recep abinin. Çünkü bugün ihtiyacımız var arkadaşlar. Başarılı olmaya ihtiyacımız var. Şu an için ilk atlayışı yaptı. Uçuş gidiyor. Abi meteor azaldı gibi. Şansımıza. Aman. Aman. Recep abi. Recep abi. <laughs> Nasıl kurtardı öyle? Araba ne oldu? Şaha kalktı. Garip bir şeyler oldu. Şu an devam ediyor Alfa Romeo. Bir atlayış geldi. Muhteşem. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alfa Romeo Stelvio. Aman önümüze düştü. Sakin. Dön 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 dön. Hadi Recep abi alacaksın. Recep abi hadi gözünü seveyim hadi Recep abi. Bas. Dikkat et. Dikkat et. Güzel. Oha. Vay, ilk defa buraya kadar biri geldi. Bu bile büyük başarı ya. Dikkat. Sakın. Abi, abi bas çabuk. Şu güvenli bölgenin içine gir. Gir gir aynen gir buraya gir. Gir. Hemen hızlanıp uçması lazım arkadaşlar. Güvenli bölgeden çıkış yapıyor. Hızlanıyor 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 hızlanıyor. Ve uçuş geldi. Başarılı. Abi ne oluyor? Zıp zıp zıplıyor arabaya bak. <laughs> Araba çok fena oldu. Şu an için Recep abi gerçekten rekor kırıyorsun ya. Hiç buraya kadar gelen olmamıştı bugün.
Lan oğlum ben söyledim sana ya, azıcık mutlu ol dedim ya. Vallahi bak çok güzel oldu. Bitireyim mi parkuru? He? Ne dersin, bitireyim mi parkuru?
Recep abi bitirirsin de araba çok hasar aldı ya. Bununla nasıl gideceksin? Abi motor falan hasar aldı yani. Araba çok hızlı gitmiyor normalde gitmesi. Baksanız araba kafayı yedi arkadaşlar. Araba kafayı yedi. Bu arabayla ben yani şu atlayışı yapabilir mi ki? Bakın şu karşıdaki atlayışı. Bura biliyorsunuz bayağı bir uzak bir atlayış var. Araba çok yavaş kaldı. Atlayamaz ya. Hadi bakalım bir. Bakıyoruz. Ah gitti be. Abi belliydi böyle olacağı ya. Belliydi yani arabanın motoru hasar aldı. İlerleyemiyor ki araba. Yavaş gidiyor. Atlayabilse parkuru bitirmiş olacaktı biliyorsunuz değil mi? Ama Recep abiyi tebrik ederim. En iyi performansı Recep abi gösterdi. Baldi. Tek umudumuz sensin Baldi. Baldi başkan tek umudumuz sensin. Lütfen bitir şu parkuru.
Ya nasıl ya tek umut? Herkes diskalifiye oldu ki ya.
Aynen Baldi ya. Garip değil mi? Hiç böyle olmamıştı daha önce.
Aynen ya. Nasıl bitiremediler? Çok mu zor parkur?
Vallahi Baldi anlamadım ya. Bitiremiyorlar abi anlamadım yani niye böyle oluyor? Niye bitiremiyorlar? Çözemedim gitti. Şu an için Porsche Macan Turbo'yu izliyorsunuz arkadaşlar. Henüz hasar göremiyorum arabada. Yani ben gördüğüm bir hasar yok.
Abi ben konuşunca böyle oluyor ya. Vallahi yok diyorum, bir şey oluyor kesin. Hemen biraz hızlanması lazım yoksa gene atlayamayacak. Baldi. Baldi. Abi iki kapı gitti. İki kapı değil mi? Allah kaput gitti. Abi sıkıştık burada, ben size söyleyeyim. Yağmur fena şekilde yağıyor. Meteor yağmur önümüze önümüze atıyor bir de. Şu an için bir atlayış gelecek. Biraz kötü gitti, aşağı düşeceksin sanki. Baldi. Allah son anda döndü var ya. Böyle bir şey yok. Yalnız bu parkur çok zor olacak. Yani Baldi'nin bu parkuru bitirmesi bana göre çok zor arkadaşlar. Çünkü araç çok hasar aldı. Yani aracın kontrolleri zorlaştı. Motoru hasar aldı. Bakın şu an bagaj gitti. Toparladı. Toparla. Oh, tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Hadi. Hadi. Yapma bunu. O meteor çok hızlandı gene. Meteor aşırı hızlandı diyebilirim. Baldi. Şurayı bir atlarsan. Yapma bunu. Yapma bunu. Abi yapma bunu. Çıldıracağım. Bugün ne oluyor böyle? Bugün hızlı sular çok kötü çıktı ya. Ya normalde muhteşem performans gösterecek arabalar bugün gerçekten meteor yağmuruna yenildiler arkadaşlar. Meteor yağmuru bugün çok ama çok güçlüydü. Arabalarımız başarısız oldu. Baldi nereye koşuyorsun?
Ya şuraya çıkacağım, suyu izleyeceğim ya, baksana şelale. Ne güzelmiş ha, ne güzel akıyor böyle.
Ya Baldi şelalenin sırası herkes diskalifiye oldu ya. Arkadaşlar durum bu şekildeydi. Maalesef hepsi diskalifiye oldu ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.